Kafayı takmış olduğum bir nokta vardı. Otomobili karbüratörlü yapmak istiyordum. Fakat tabii Weber karbüratörlerin fiyatları çok yüksekti. Buna ben Yamaha YZF R6'nın 38 mm motosiklet karbüratörlerini taktım. Geniş bant bir hava yakıt saatiyle neredeyse mükemmel diyebileceğim bir ayar tuttu şu an. Üstünde yine kendi yaptığım bir hava filtresi var. Komiktir. Bu hava filtresinin içinde karkas olarak bir kek kalıbı kullanıyorum. Motor bloğunu korumak istedim. İlk yaptığım şey 1.6 EG kodlu, yani Golf 1 GTI'nin silindir kapağını temin etmekti. Daha sonra Audi 80 ve yine Golf 1 GTI'de kullanılan dövme bir crank buldum. Kolbenschmidt 81 mm pistonlar satın aldım. Silindir kapağı porting yapıldı. Egzantrik mili 272-272 cadde tipi bir egzantrik mili var üzerinde. Emme subaplarında 1,5 milim, egzoz subaplarında 1 milimetre büyütüldü. Bunların hepsini yani kendim yaptım. Meslekte makine mühendisi olunca bu güce uygun bir fren yoktu. Değişik bir yol izledim. Hazır raf ürünü almaktansa daha ekonomik ama